Beyin pili ameliyatları oldukça riski düşük ameliyatlardır. İki aşamalı yaparız biz bu ameliyatları. Beyin pili ameliyatlarında beynin içine herhangi bir pil yerleştirilmez. Beyinde bir fasulye büyüklüğündeki çekirdeğin içerisine çift taraflı özel bir çerçeve yerleştirerek hatasız bir şekilde kablolar yerleştiririz ve bu kabloları da ardından ameliyat esnasında kontrol ederiz. Hasta uyanık bizimle ameliyata eşlik eder. Baştan sona bu kablolar yerleştirilir ve hastaya ardından pil geçici olarak çalıştırılır. Tam olarak etkin bir sonuç alıyor muyuz? Doğru yerde miyiz? Ve etkin sonuç aldığımız yerde olası bir yan etki var mıdır? Çünkü elektrik enerjisi veriyoruz beyine. Bu elektrik enerjisine bağlı olumsuz bir yan etki var mı yok mu? Biz bunu daha ameliyat esnasında görürüz. İşte bu sebeple de hastaya genel anestezi uygulamadan lokal anestezi eşliğinde işlem yapılır. Bu işlemin hemen ardından da hasta uyutulur ve göğüs bölgesine pil yerleştirilir. Ortalama 2 hafta sonra da pil çalıştırılır ve hastanın uzun dönemde sonucunun etkin bir hale gelmesi beklenilir.